Mutlu günler. Umarım iyisinizdir. Biz kalktık. Öğlen oldu. Kahvaltımızı ettik. Oğlum sınavına gitti ve son sınavında bugün tamamladı okuldaki milli eğitime bağlı olan sınavlarından. Bugünlük sınav faslımız bitti. Geri döndü. Tekrar bir atıştırdık, bir şeyler yedik. Neyse işte yani sınav stresini birazcık attık üzerimizden. Artık ikincilerde sıra. Hayırlısıyla. Çamaşırım vardı. Yıkandı, asıldı. Bir posta toplanacak var. İş güç, ıvır zıvır, ev işi işte biliyorsunuz. Onlar var da. Sonra eşime market alışverişi yaptırdım. Gitti market alışverişi yaptı. Eksikleri şöyle bir kabaca erzak olarak aldı. Hiç sizlerle çekmedim. Onları yerleştirdik filan. Ondan sonra ne yaptım bugün başka? Akşam için eşim bir süredir ara ara söylüyor. Patates köftesi, patates köftesi. Yapsak mı, yapsak mı? Hadi dedim bugün yapalım. Hemen o koydu. Marketten gelince 5-6 tane patates haşlamaya koydu. Haşlandı onlar. Hemen aldım kabın içine. Şöyle bir çatalla da ezdirdim ama daha iyice ezilmediler. Yaparken güzelce ezeriz. Hemen bir soğanı rendelendi. Böyle duruyor. Böyle karıştırıp hemen pişireceğim sırada şey yapacağım. Hazırlayacağım onu. Dursun bir kenarda, hem patatesler soğusun dedim. Ondan sonra da sütlaç ister misin oğlum? Bayağıdır sütlaç yapmadık. Ne dersin bugün için dedim. İsterim dedi. Ben de kalktım şimdi sütlaç yapacağım. Hemen böyle benim kendi ölçüm var. Ondan yapacağım. Bahsedelim. Kanalımda zaten defalarca var sütlacım. Fırında da yaptım aynısını. Fırınsız da yaptım kaselerde. Yapacağım, koyacağım, onu da soğuya dursun. Patates köftesinin yanına da makarna yakışır diye düşündüm. Çünkü başka şey olmaz. Belki de bir şehriye çorbası yapar mıyız yanına? Çorba yapabilirim. Bir radyo dinliyordum, onu bir kapatayım sesini. Tohum vardı birkaç yıllık. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Eski tohumlar. Paketini açtım hemen böyle 1-2 gün önce toprağa serptim onları. Her gün fıs fısla suluyorum. İşte iki tanesine bu neymiş? Mesela bu ipek. İpek kedi tırnağı da deniyor ya. Ondan ipek çiçeği iki saksıya tohumunu attım. İki saksıda da renkli karanfil. Bakalım çimlenecek mi? Şimdi böyle bu şekilde yapacağım. Fıs fıslayacağım. Çıkarsa şansıma artık. Şöyle şöyle Ondan sonra yine balkonuma koyacağım. Güzelce nemlendireyim. Bakalım nasıl çıkacak mı, çıkmayacak mı? Geçmiş tohumlar çıkar mı bilmiyorum. Son kullanma tarihi paketinde oldukça uzun zaman önce bitmiş. Bol bol da fısfısladım. Şimdi hemen böyle jelatinini hemen böyle poşetini geçireceğim. Balkonda hemen çimlenecekler. İnşallah. Ya 2-3 kök de olsa görmelik çıksa çok iyi olacak. Yoksa çok fazla çiçek istemiyorum. Keşke zaten çiçekleri çok müsaade etmiyor. En azından benim de gönlüm hoş olur. Keşkül de zarar vermemiş olur. Bu hazır. Şimdi buna. Bugün nasıl bir lodos var? Nasıl bir lodos var? Ya yağmur gelecek, şiddetli bir yağmur. Bakalım, göreceğiz. Tamam. Hemen bunu da takalım. Abi 10 günde çıkacak inşallah, çıkarsa. Ben biraz daha fazla beklerim. Çıkarsa diye. Şöyle kaldırıp. Evet. Bunlar da tamam. Sıra geldi bunlara. Bu da şey. Nereden çıkaracağız buradan? Hı. Karanfiller. Bodur karanfil. Karışık renkli. Böyle çıkaralım.
Eşim geliyor sanırım. Merdivende biriyle görüşüyor ama. Evet. Bu da tamam. Eskiden ne çok benim <laughs> Ocak, Şubat ayım domates fidelemek, biber fidelemek çekirdekten yapardım. Maydanoz çimlendirmek. Ama yok artık. Gücüm yok. Bu sene istemiyorum diyorum inşallah. Bakalım. Yapmayacağım. İstemiyorum. Bakacak güç hissetmiyorum bu yıl kendimde. Şöyle bunlar buna sera etkisi yapacak. Bunu çıkaralım. Bunu da. Bunları da koymamın sebebi şöyle. Çok bizim balkonda üst kattayız ya. Bir rüzgar estiğinde bu folyolar kalkıyor. Folyo değil, streç filmler kalkıyor. Uçup gidiyor. Daha önceki yıllardan tecrübem var. O yüzden ben de ne yaptım? Böyle küçük çöp poşetlerinden geçiriverdim. Hem sera etkisini çoğaltacak. Çimlerimizi açıvereceğiz. Eşim geldi sanırım.
Aşkım, boyacı arkadaşımız.
Efendim? Bir dakika.
Heh.
Çiçekler de tamam, şimdi kaldırırım da. Zil çaldı ya en son. Şöyle yapayım, sizi kaldırayım da konuşayım. Eşim bir boyacı beyefendi getirmiş. Merdivenler boyatsak diyorduk. Onunla konuştuk. İşte gösterdi filan. Ondan sonra işte giriş kapıları yağlı boyalar yapılacak. Onu gösterdik. Benle de konuştu beyefendi. Kartını bıraktı bana. Sonra ben de gelmişken daireyi işte kaça yaparsın, nasıl yaparsınlara konuştuk. Daireyi belki bilmiyorum yaptırır mıyız da merdivenler olacak. Ben bunları hemen yerlerine koyayım balkona, ondan sonra mutfaktaki işlerimize yine gün içinde devam ederiz. Aa, mutfaktaki işlere kadar çamaşır topladım. Katlamadım. Ütü yapılacakları ütüleyeceğim. Katlanacakları katlayacağım. Onu hallettikten sonra mutfağa geçerim. Hadi bakalım. Allah bana kolaylık versin.
Nişastamı da çıkardım. Şöyle bakın. 3 çorba kaşığı 1 litre süte. Işık mı yansıyor buradan? Parlıyor. Bilmiyorum sizde görünecek mi? Bende parlıyor. Ben göremiyorum. 3 çorba kaşığı nişasta. Nişastamdan da o kadar az kaldı ki. 1 bardak toz şeker, 1 litre süt, şekerli vanilin katacağım içine. Bir paket krema. Krema katıyorum, çok güzel oluyor. Varsa yoksa katmasam da oluyor. Şeker. Siz ağız tadınıza göre, biz az şekerli seviyoruz. 1,5 yapabilirsiniz mesela şeker seviyorsanız. Daha şekerli sevenler 2 de yapabilir. Bir bardak bize yetiyor da artıyor bile. Benim bu su bardağı kadar ölçüsü büyük çay bardağı. Şöyle yarımdan biraz yukarıda gibi pirinç ölçüm. Öyle yapacağım. Şimdi onu bir güzel yıkayacağım. Yıkayacağım, ondan sonra koyacağım tencereme. Şöyle bir uzayana kadar, neredeyse lapa olacak kadar pişireceğim. Bir sürü yöntemle yapmışlığım vardır. En çok bunu sevdik. Biz böyle yapıyoruz şimdi, artık böyle yapıyorum. Güzelce pirincimi yıkayacağım. Ondan sonra pişecek. Sütünü katacağım, şekerini katacağım. Vanilyasını bir bardak kadar suyla da nişastayı açıp katacağım. En son indirirken de kremasını katıp karıştırıp kaselere pay edeceğim. Dileyen bunu fırınlayabilir. Fırın sütlaç olur. Acele de ediyorum ya, dilim sürçüyor. Fırın sütlaç olur. Dileyen kaselerle fırın olmayan sütlaç da yapabilir. Bu da şey demiştim ya, patateslerimi eşimin koyduğu haşlanmaya böyle çatalla irili irili ezdik. Sonra yine elden geçecek o. Böyle dursun soğusun istedim. Büyükçe böyle 2 tane soğan yaptım ben. Çünkü bayağı olacak. Soğanı bol olunca da güzel oluyor. Böyle onlar dursun. Ben şimdi burada sütlacı yapayım. Bir kenarda soğusun, akşama güzel olur. Pirinçlerim pişti bile. Bakın nasıl lapa lapa oldu. Sütünü katacağım. Biraz sütüyle şekeriyle de pişsin.
Şimdi bu sütüyle böyle bir karışsın bir güzel. Ondan sonra şekerini katacağım. Vanilyasını, kremasını en son. Şimdi arkadaşlar bu burada kaynamaya başlasın. Biraz dursun. Ben buraya çorba suyu koydum. Biraz soğan, yağ, suyu kaynamaya başladı. Hemen böyle yazdan yaptığımız taze köy domateslerinden, rendelerimden rondodan geçirmiştik. Bir domates çorbası yapacağım. Şimdi soğanı, domatesi bir güzel böyle bir 15-20 dakika ben kaynattıracağım bunu. Kaynasın. Sonra arpa şehriye katacağım içine biraz. Bir çay bardağıydı. Ölçtüm küçük çay bardağımla. O da bir fincan yaptı. Yine ben bunu temkinli koyacağım. Şimdi biraz tuzunu katayım. Domatesle soğan iyice pişene kadar burada bırakacağım onu. Kapağını kapatayım. Çorbam da burada pişe dursun. Hemen böyle terbiyesini hazırlayacağım şimdi. Bir yumurta sarısı, 1-2 kaşık yoğurt. Güzelce çırpacağım. Ondan sonra en son piştikten sonra da katacağım. İnşallah terbiyesini. Nişastamı da burada ısladım hemen. Biraz suyla hazır duruyor. Kaynadı. Ben şekerini ilave ediyorum. Sütlacımın. Zaten şeker şimdi hemen eriyecek. Hiç birlikte çok fazla pişmeleri bile gerekmiyor. Hemen onun lezzetini alır o. Şöyle bir karıştıracağım 2 dakikaya. Nişastam da zaten burada açılmıştı ya. Direkt nişastamı katacağım. Pişene kadar hemen 1-2 dakikada onu pişireceğim. Arkasından indirdiğimde de indireceğim anda da kremasını. Şimdi şekeri eridi bunun, karıştı ben. Nişastamı katıyorum artık. Tamam. Ondan sonra da kaselere boşaltacağım. Kremasıyla şekerli vanilini kattığımda nişastam pişti. Hemen kremasını katıp kapatacağım.
Koca bir tencere oldu. Bayağı oldu.
Evde yeriz hayatım. Zaten biz hep az diye başlayıp çok diye çıkıyor.
Evet. Şimdi kremasını karıştıracağım. Ve ondan sonra altını kapatacağım. Vanilyasını. Sütlacımız hazır. Şekerli vanilya her yana karıştığında hazır. Kremanın hiç pişmesine gerek yok. O sadece lezzet katacak. Makarna suyu kaynattım. Şimdi bir paket makarnayı koydum. O pişecek bir güzel. Çorbamın altını şimdi kapadım. Kapak bile domates olmuş. Bir tutam maydanozla karabiber attım. Terbiyesini yaptıktan sonra böyle şehriyeli domates çorbası. Çorbamız hazır. Makarnayı da yaptıktan sonra hemen patates köftelerini yoğurup kızartacağım. Makarnam 1-2 dakikası daha var. Bu arada ben hemen şeyin malzemelerini hazırladım, baharatlarını köftenin. Şimdi eşim onu yoğuruverecek. Hem ezilmiş olacak patatesler. Şimdi ne yapacak? Soğanını katacak. Soğanını <laughs> hayatım bu olmadı. Dökemedim. Soğanını ben onun suyunu sıktım. Şimdi o bir tane yumurta kırdım buraya. Onu katacağız. Yoğurduktan sonra bakacağız. Yetmiyorsa bazen 2 yumurta da yapıyorum arkadaşlar. Duruma göre. Baharat olarak da şöyle ışığa. Baharat olarak da yani şunu kapatayım. Baharat olarak nane, bolca nane, biraz pul biber, biraz karabiber ve tuz. Onları katacağız. Böyle. Şimdi onları bir güzel yoğuracak. Köfte şekli verdiğimiz zaman hemen böyle una bulayacağız. Birimiz şekil verecek, birimiz yağda kızartacağız. Çekebilirsek o arada da çekeriz. Kızım da geldi, zaten sıcak yenmesi gerekiyor. Ben makarnayı süzeceğim, eşim yoğuracak ve ondan sonra pişireceğiz. Şimdi patates köftemizi yoğurdu eşim. Oradan parçalar koparıp bir yumurta yetti buna. Güzelce unluyorum bir kasede. Ondan sonra köfte şekli veriyorum aynen böyle. Güzelce şeklini vermek, köftesini sıkıştırmak önemli. Dağılabilir iyi şekil verilmezse. Unlanması, şekil alması önemli. Böyle biraz kenarlarını düzelteceğim.
Bugün kameramanımız kızım. Sağ olsun işten geldi. Bu da sıcak yeneceği için istedik onu yanında yapalım. Böyle unladım. Koyuyorum. Eşim buraya toplar hazırlıyor. İki kişi olunca daha rahat oluyor ama yalnızken de yapılıyor. Bugün yardımcılarım bol. <laughs> Böyle arkadaşlar. Yağda kızartacağız. Çok hırpalamadan dağılmasın diye. Kızarttığımda da inşallah göstereceğim size. Böyle oldu. Ben bir güzel bolca unluyorum ve fazlasını sonra da silkiyorum. Unsuz bir yeri kalmasın diye. Bazen galeta unuyla karışık da yapıyorum. Şu an galeta unum yok evde. Hazırlamam yapmam lazım yine. Yarısı galeta unu, yarısı un da güzel oluyor. Sadece unla da güzel oluyor. Arkadaşlar köftelerimizi yuvarladık. Çok güzel oldular. İnşallah dağılmazlar. Bazen de sebebini bilemiyorum. Patatesinden midir? Nedendir? Dağılıyor bazı köfteler. Kıvamı da güzel oldu. Şöyle yapayım. Şimdi yağ iyice kızsın diye bekliyorum. Sadece dışları zaten şey yapacak. İçinde pişecek bir şey yok. Patatesi hazır. Güzelce yağ kızdığında 3, 4'er tane sığdı da 5'i de sığdıracağım. Tamam, beşer beşer pişecekler böyle. Nar gibi kızarsın, alt üst edeceğim. Peçete koydum böyle tabağıma. Buna çıkaracağım. Evet. Şuradakini de alayım. Şöyle. Böyle böyle bütün patates köftelerimi pişireceğim. Patates köftelerimiz hazır. Nar gibi kızardılar. Hemen soğumadan soframıza oturalım. Patates köftelerimizi yiyelim. Bir yandan da sofra kuruluyor. Hadi şimdi yemekten sonra yine görüşürüz. Yemeğimizi yedik. Bir uyku çöktü bana. Bir uyku çöktü. Şekerim yükseldi büyük bir olasılıkla. Uzun süre aç kaldım. Ondan sonra birazcık böyle keyif yaptım. Dedim ben kalkıyorum, uyuyacağım yoksa. Hemen şu kaseleri koyayım da. Boza vardı. Eşim boza almıştı. Boza doldurayım. İçelim.
Kızım istemedi. Belki sonra soda içerim anneciğim dedi. Aa, kim sıktı bunu? Bu kadar. Açamazsam. Ah, açtım. Açtım nihayet. Hemen doldurayım. Bozalarımızı içelim. Biraz televizyona baktım. Tamam. Kapağını kapatayım. Şimdi önce şurada bir koyuyorlar ya tarçın. Ben o tarçından biraz serpeceğim. Ya da isteyen koysun. Gerçi hepimiz seviyoruz ama şurada dursun. Biraz da leblebi, bozayla leblebi çok güzel oluyor. Bozayla leblebi harika. Hemen şöyle leblebimiz de böyle dursun. Tarçınlarımızı da koyarız. İçeride. Kaşıklarımızı da aldım. Bazen ben kaşıkla yemeyi seviyorum bozayı. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bizim günümüz böyle geçti bugün. Sıradan bir ev hali günü. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka vlogda tekrar bir arada olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın.